Anahtar devri benim için bitti. Nasıl yaptığımı sizlere anlatacağım. Piyasada çok seçenek var ama ben Philips D D L üç yüz üçü tercih ettim. Bu model parmak izi, şifre ve akıllı kartla kapı açma gibi tüm özellikleri bünyesinde barındırıyor. Kurulumu çok basit, kabloya bile ihtiyaç duymuyor, pili aylarca dayanıyor, azaldığında da şarj edebiliyorsunuz. Tuya mobil uygulaması sayesinde kimseye anahtar vermeye gerek olmadan, şifre paylaşmadan tek tuşla kapıyı açabiliyorsunuz. İsterseniz yedek anahtarları da kullanabilirsiniz ama buna hiç gerek olmadı. En beğendiğim özelliklerinden biri, diyelim ki kapıya bir misafir geldi, cihaz üzerindeki zile bastı, anlık fotoğrafı uygulama üzerinden bana bildirimle geliyor, ben de onay verirsem kapı açılıyor. Bu kamera siz evdeyken de kapıya gelenin kim olduğunu büyük ekranda gösterdiği için çok iyi. Anahtar kaybettiğimde çağıracağım çilingir masrafından da kurtulduğuma çok sevindim. Philips'in bu akıllı ev çözümü hakkında ne düşündüğünüzü çok merak ediyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Merak ettiğiniz bütün bilgileri açıklama kısmında paylaştım. Hoşça kalın.